Baba. Baba.
Ne oldu?
Hiç. Ne olsun işte gittim polislere. İfade verdim, anlattım her şeyi.
Ne diyor polis?
Bir şey demiyor, bir sürü soru soruyor Elif'le ilgili.
Sen ne dedin?
Ben bir şey demedim baba, ne biliyorum ki ben? Bir şey bilmiyorum ki bir şey diyeyim. Yani normal mi yani sence bu olanlar baba? Nerede bu kız? Sabahın köründe çıktı evden. Bu saat oldu hala yok. Ha sen de babası olarak yani aramıyorsun, etmiyorsun.
Benim öyle bir kızım yok artık.
Ne demek o ya?
Bugün evleniyormuş. Ha, babasına sordu mu? Abisine sordu mu? Evimize gelip bizi rezil eden adamın oğluyla evleniyor. Bir de diyorsun sen... Şimdi beni kötü konuşturacaksın. Nereye gittiyse orada kalsın.
Yani ben... Haklısın baba, ben yani senin tarafındayım. Yani derdim polise karşı ağzımız bir olsun. Yani yoksa ben de kızgınım senin kadar. Elif umurumda değil benim. Yani yeniler yutulur şey mi yaptı? De sen bir şey biliyorsan en azından bana söyle.
Bak inan.
Faysal. Hazırladım ben banyoyu. Temiz kıyafetler de koydum senin için. Hadi geç sen.
Baba bir şey diyecektin sen bana.
Boş ver.
Görüyor musun kardeşinin karıştırdığı herzeleri? Gözümüzün içine baka baka böyle böyle, böyle böyle parmağında oynattı hepimizi. Edepsiz. Neyse neyse. Ben gideyim de babanın sırtını bir keseleyim. Şuna bak şuna. Böyle baykuş gibi çöreklenmiş de evi izliyor.
Bu çocuk bu işin peşini bırakmaz. Ben sana söyleyeyim.
Hiç de bir şey tutturamaz. Biz yeter ki sağlam duralım Faysal. Gerisi hep boş. Faysal, bana bak. Her ne olursa olsun o başını hep dik tutacaksın. Asla eğmeyeceksin, tamam mı?
Hı.
Kızım! Kızım. Kızım iyi misin? Kızım. Kızım iyi misin? Kızım. İyi misin kızım?
Niye yaptın bunu baba? Sen bıraktın beni.
Allah'ım ben ne yaptım? Kızım affet beni. Kızım affet beni. Affet beni. Kızım! Allah!
Faysal. Ne oldu Faysal ha? Bir şey mi oldu?
Kabus gördüm. Çok kötü kabus gördüm.
İyi halt ettin Faysal. Ne güzel ettin ya. Ha? Hem sabahın körü de rahat rahat uyutmuyorsun bile ya. Hiç bitmiyor ha derdin. Hiç bitmiyor.
Ben biraz hava alacağım.
Çık. Çık git de bir rahat rahat uyuyayım.
Baba, ne oldu? Ne işin var Elif'in odasında?
Kendi elimle Elif'i Selami'ye götürdüm verdim.
Ne yaptın, ne yaptın?
Öyle olması gerekiyordu. Götürdüm, Elif'i verdim.
Baba sen ne yaptın ya? Ah baba ya. Baba sen... Sen ne yaptın baba sen? O da bunu kabul mü etti? Ha? Kabul mü etti o herif bunu? Ulan, ulan andolsun bu sefer yakacağım o puştu. Andolsun ki yakacağım, bak görürsün. Neredeler? Nereye götürdü bunu?
Götürdüm, bıraktım geldim işte. Bilmiyorum.
Gülendam istedi değil mi? Ya sen bu kadına ne zaman hayır demeyi öğreneceksin baba? Ha? Toprak bile kabul etmeyecek be seni. Toprak bile tükürecek seni, kusacak.
Doğru konuş lan! Babanım ben senin.
Değilsin. Böyle adam benim babam olmaz.
Lan sen kimle konuştun?
Hadi.
Nereye?
Elif'i getireceğim.
Oğlum. Artık çok geç.
Baba beni delirtmeyin. Beni çıldırtmayın, ne çok geç. Ya ne olur konuşma böyle bak. Ben alacağım getireceğim Elif'i. O dokunamayacak o şerefsiz. O puşt onu kirletemeyecek. Ben tertemiz getireceğim kardeşim buraya.
İnan.
Tamam mı?
Ne oluyor sabah sabah? Vallahi bakıyorum da baba oğul aranızdan sızmıyor gene.
Sen yaptırdın değil mi?
Ha? Senin başının altından çıktı. Ne çıkarım vardı? Kaç para verdi Selami sana? Ulan sokak köpekleri bile sizden daha namuslu be.
Ne diyorsun sen İnan? Ha? Ne diyorsun sen?
Akıllı ol. Bu kolunu var ya bu kolunu. Kırarım. Anladın mı? Allah'ınızdan bulun lan.
Görüyorsun değil mi? Görüyorsun oğlunun bana yaptığı terbiyesizlikleri. Sen anca böyle sus Faysal. Ağzını açıp da iki kelime bile etme.